Menopozu geciktirici bir ilaç var. Black Cohosh, kara yılan kökü. Cimicifuga racemosa latincesi. Onu Türkiye'de birçok firma üretiyor da içinde bir şey yok onlar. Fasafiso. Biz öyle bir Black Cohosh ürettik ki Türkiye'de değil dünyada benzeri yok. Birleşiminde Black Cohosh iki yüz miligram metil sülfonül metan etken maddeyi alır taşır. Metil sülfonül metan. Aslan pençesi ekstraktı. Kore ginseng ekstraktı. Çarkıfelek ekstraktı. Oğul otu ekstraktı. Melisa yani. Yoğurt otu ekstraktı. Kansere karşı lenf sistemini çalıştırır. Hayıt ekstraktı kadınlardaki her türlü hormonal dengesizliklere, hormon öncesi ağrılara, sızılara, premenstrüel sendroma karşı hayıt. Sarı kantaron ekstraktı sakinleştirici. Beynin salgılamış serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin gibi hormonların salınımını artırır. Çinko vesaire. Böyle bir ürün gördünüz mü dünyada? Gördük abi diyenler buyursun, hemen onlara ben bir çek yazayım.